Herkese merhaba arkadaşlar, ben Peoqa kanalından Bahadır. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Hypixel serverında Build Battle modu oynayacağız. Evet, oyuncak ayı, hamster, futbol, araba, bilardo. Oğlum araba yapmayın lan. Oyuncak ayı yap. Oyuncak ayı. Doğaçlama girebiliriz yani herhalde. Benimkine geldi. Bu ayı değil. Bu mutant. Bunu kesin kız yapmıştı. Bu berbat, bana ne. Bu da yılbaşı hediyemsi tarzı. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Neyse, seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.